Yeniden yepyeni bir tarifle sizlerleyim. Eğer bir sonraki tarifimi merak ediyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayınız. Kıvamı harika, tadı bir o kadar güzel. Tam ölçülü Hatay'ın meşhur mezesi humus yapıyoruz bugün. Humusumuz için neler gerekiyor bir göz atalım birlikte. Yarım kilo kabukları çıkıp hamur gibi olana kadar haşladığımız nohutumuz var. Bir baş dövülmüş sarımsak, 2 şeker kaşığı kimyon, 1 şeker kaşığı tuz, yarım çay bardağı limon suyu, 1,5 su bardağı tahin, 2 su bardağı hazırladım ama 1,5 su bardağı kullandım. Şimdi yapılışına geçelim hemen. Malzemelerin tamamını tek seferde rondoda çekemeyeceğimiz için bu işlemi 2 seferde yapacağız. Öncelikle rondoya nohutun yarısını alıyoruz. Daha sonra sırasıyla sarımsak, tuz, kimyon, limon suyunun yarısını ekliyoruz. Son olarak bir bardak tahinimizi de koyduktan sonra çeyrek su bardağı kadar sıcak su ekleyip bütün malzemeleri nohutlar pürüzsüz olana kadar rondoda çekiyoruz. Bu işlemi ikinci kez malzemelerin kalan yarısı için de tekrarlıyoruz. Humusumuz kek hamurundan daha yoğun bir kıvamda olmalı. Humusumuzun diğer yarısını da servis tabağına alıp bir kaşıkla iyice homojen olması için karıştırıyoruz. Sıra humusun lezzetini artırıp üzerini süslemeye geldi. Yarım demet maydanoz ve 3 şeker kaşığı sumağımız var. 3 şeker kaşığı toz biber ve çeyrek çay bardağı zeytinyağı tavada çevirip üzerine gezdireceğiz. Artık görseli ve tadıyla muhteşem humusumuza son dokunuşları yapabiliriz. Yağı üzerine gezdirdikten sonra sumak ve maydanozla süsleyip servise hazır hale getiriyoruz. Bir an önce denemem lazım dediğinizi duyar gibiyim. O zaman size şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Mutlulukla kalın, hoşça kalın.